Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ziraat Bankası'nın mobil uygulamasında kesin ödeme nedir, ne işe yarar, bunlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce eğer bu videoyu cep telefonlarınızdan izliyorsanız tam ekran almanızı tavsiye ederim. Haydi videomuza geçelim. Öncelikle ana menüden giriş yaptığımızda 4. sırada yeni özellik olan kesin ödemeyi görüntülüyoruz. Kesin ödeme nedir? Öncelikle bundan bahsetmemiz gerekirse arkadaşlar, esnaf, KOBİ veya bireysel müşteriler için, burada kurumsal da dahil, gördüğünüz üzere arkadaşlar alacak ve ödeme işlemlerini yapabiliyoruz bu alanda. Yani siz ödemelerinizi garanti bir şekilde Ziraat Bankası aracılığıyla alabilirsiniz veya karşı tarafa borçlarınızı ödeyebiliyorsunuz. Burada size kefil olarak Ziraat Bankası olmuş oluyor arkadaşlar. Aslında yeni bir bankacılık sisteminde böyle özelliklerin olması bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Bazen karşı tarafa borç verirken tereddütlerimiz olabiliyor veya alacağımız borçları da yine aynı şekilde buradan zorlanabiliyoruz. Ama burada Ziraat Bankası'nın teminatı altında olduğumuz zaman daha içimiz rahat şekilde ticaretimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Ödeme işlemlerine giriş yaptığımızda gördüğünüz gibi kesin ödeme hesap ve limit işlemlerinde burada sizin kesin ödemelerinizde kullanacağınız hesabı belirtebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi örnek bir hesabımızı seçtikten sonra komisyon hesabımızı da buradan belirliyoruz. Evet, bu alanda gördüğünüz gibi kesin ödeme limiti, komisyon hesap bakiyesi ve kesin ödeme hesap bakiyesi karşımıza çıkıyor. Buradaki bütün işlemleri imzaladıktan sonra arkadaşlar yeni hesabı tanımla diyerek kesin ödeme hesabımızı oluşturabiliyoruz. Aynı şekilde kesin ödeme oluştur diyerek de bu alanda yeni bir anlaşmayı oluşturabiliriz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada alıcı hesabın IBAN veya hesap no bilgilerini girmemizi istiyor. Yani bu alanda alıcı kişinin kişisel bilgilerini dolduralım ve ilerleyelim.
Gördüğünüz gibi kesin ödeme hesabımızı tanımladıktan sonra devam edebileceğimizi söylüyor. Yani bu alanda az önce bahsettiğimiz burada kesin ödeme hesap ve limit işlemlerini oluşturduğumuz hesabımız sayesinde burada kesin ödeme aşamasında arkadaşlar kesin ödeme oluştururken bize bir hesap lazım olduğunu söylüyor. Buradaki hesabımızı oluşturduktan sonra ikinci adımda göndericiyi seçmemiz gerekiyor. Yani alıcı ve gönderici hesabı belirttikten sonra arkadaşlar burada artık anlaşmayı belirtebiliyoruz. Burada istersek 500.000 TL, istersek 500 TL olarak limitimizi ayarladıktan sonra bunu taksitli şekilde aslında ödeme şansı veya ödemeyi alma şansımızı belirtebiliyoruz. Örneğin bireysel ödemelerinizde bir şey alıp sattınız veya bir borç vermek istediğiniz bir kişiye burada örneğin bu 100.000 TL olsun. Bunu size 36 ay vadeli şekilde ödeyebilme taahhütünü verebiliyorsunuz. Veya aynı şekilde bunu tek çekim halinde de geri ödenmesini sağlayabilirsiniz. Kesin ödeme borç görüntülemede de burada size ait borçları veya karşı tarafa ait borçları, taksit sayılarını ve yine kalan tutarlarını görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki Ziraat Bankası'nda burada bir komisyon payı oluyor. Bu da miktar arttıkça komisyonun da arttığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradaki komisyon sizi eğer zorlamıyorsa Ziraat Bankası'nın güvencesiyle bu işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Kesin ödemenin talimatını güncelleyebilir veya iptal edebilirsiniz arkadaşlar buradan. Aynı şekilde alacak işlemlerine baktığımız zaman kesin ödeme görüntüle diyerek burada başvurduğumuz kesin ödemelerde herhangi bir alacak durumumuz olduğu zaman burada liste halinde görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Kesin ödemeye devret diyerek aslında borcumuzu farklı bir kişiye de, üçüncü bir kişiye de devredebiliyoruz arkadaşlar. Burada nasıl oluyor? Burada mevcut borcunuz gözüküyor. Bunu örneğin bir ailemizden bir ferde veya bir arkadaşımıza veya borçlu olduğumuz kişinin başka bir borçlu olduğu kişiye aynı şekilde devredebiliyoruz arkadaşlar. Kesin ödeme sayfasında yine bütün işlemlerimizi görüntüleyebilir ve kesin ödeme güncelle sayfasında da burada mevcut taksit sayımızı daha sonradan düzeltebilir veya aynı şekilde alacağımız veya borçlu olduğumuz miktarı karşı tarafın onayı dahilinde değiştirebiliriz arkadaşlar. Bu imkanlar da karşımıza çıkıyor. Aslında kesin ödeme burada bize tamamen Ziraat Bankası'nın çatısı altında alacaklarımızı belirli bir komisyon karşılığında karşı tarafa güvenli şekilde verebileceğimiz ve güvenli şekilde ödeme alabilmemizi sağlayan bir sistem. Siz de bunu kullanmak isterseniz Ziraat Mobil indirerek daha önce bizim YouTube'da paylaştığımız videolardan Ziraat Mobil uygulamasına nasıl dijital üyelik oluşturulur ve nasıl işlemler yapılır, hesaba nasıl para gönderilir, bu gibi işlemleri yaptıktan sonra kesin ödeme sayfasında buradan kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.